Herkese merhaba. Bugün çok lezzetli bir kahvaltılık hazırlayacağız. 2 adet yumurtamı bir tabağıma aldım. Üzerine 1 su bardağı süt. Üzerine 50 gram eritip soğuttuğum tereyağı. Bir miktar tuz ilave edip karıştırıyoruz. İçine dilimlediğimiz ekmekleri batırıyoruz. Her yerine buluyoruz. Bu şekilde hazırlayıp yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine diziyoruz. Üzerine kaşar peyniri rendesi serpiyorum. Ekmeklerimizi önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında kaşar peyniri eriyip hafif kızarana kadar pişiriyoruz. Ekmeklerimiz pişti. Altını da göstermek istiyorum. Altı da bu şekilde çok güzel görünüyor. Bayat ekmeklerden yapmıştım. Çok yumuşak bir ekmek oldu. Bayat ekmeklerimizden hazırlayabileceğimiz gibi taze ekmekten de yapabilirsiniz. Çok lezzetli, enfes bu tarifi siz de yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.